Oyun Tilkisi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Party Animals'ın altıncı bölümüyle sizlerin karşısındayım. Bugün ne yapıyoruz abi? Bugün ben bunların ağzını, burnunu, kafasını, gözünü bir güzel kırıyorum. Kürek mi o? Vallahi kürek. Kürek, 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 kürek. Aha kürek aldım. Şimdi siz nane yemediniz mi? Hop. Uf, çok güzel. Bir şut da sana. Şöyle lan dur. Hayır dur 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 dur. Vay sen yaşıyor mu la? Oğlum e biz senin cenazene geldik. Demek ki yaşıyor musun? Güzel. O da aşağı gitti. Hayırlı olsun. Tamam o da mefta dayı. Lan bu hayvan ne lan hakikaten? Ben bu hayvanı çözemedim türlü ne olduğunu ya. Hop. Dur bakayım. Şunu alayım. Blair. Dur dur. Lan Allah. Oğlum ne vuruyorsunuz lan bana? Ben sürekli ayılıp bayılıyorum bu arada. Şaka ben lan hayır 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 hayır. Çık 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 hayır hayır no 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 no. No no no. Yok öyle ama. Gelin lan buraya. Şimdi siz nane yemediniz mi? Şimdi siz nane yemediniz mi oğlum? Kalk ayağa kalk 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 kalk. Kaç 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 kaç. Aha vallahi vuramadım. Bak o da alacak. Bak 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 yapay zekaya bak lan sen. Enerjim bitti, enerjim bitti, enerjim bitti. Bak enerjim bitti benim. Pek yapmayın. Ha o da gitti. Oğlum bu yapay zekalarda bir sorun var lan. Bak yine kazandım. Yapay zekalarda gerçekten bir sorun var. Çok çabuk kaybediyorlar. Kürek var mı kürek? Kürek yok o zaman. Üf çok pis vurdum. Sen... Hayırdır la? Evet hayırlı olsun geçmiş hepinize şimdiden. Ben bunları... Ha? Ha vallahi vurdum. Vallahi vurdum. Hayır hayır hayır. Kalk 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 lan. Kalk lan. Hayır be. Kendi kendime vurdum galiba arada ya. Bileyim böyle iş arkadaş. Topu orada. Ha Nunchaku.
Dayı ben yine gittim. Dayı ben gene gittim. Adam bir koydu öldüm. Veya da yüksek ihtimalle nunchaku'yu kendime vurdum. Hop hadi bakayım şimdi. Dayı bana bir bomba. Ha bana vallahi dur. Oba. Hop. Hocam beyzbol en son tenis oynuyorduk biz ya, ne oldu ya? Tenis devam. Devam. Tenis oğlum bak, tenis kortunun kuralları vardır. Kort tenis, anladın mı? Böyle vuracaksın bak direkt bak. Bak direkt böyle gelişine bir koyuyorsun. Top gidiyor, anlaşıldı. <clears throat> Adam öyle tenis kortu öğretiyoruz burada ya. Ücretsiz tenis kortu işte, al. Allah çok pis vurdu. Çok pis vurdu, çok pis vurdu. Dövdü vallahi dövdü lan. Ay, oha oha. Böyle yapay zeka mı olur lan? Yapaylı nerede oğlum? Sen şimdi sen şimdi nane yemedin mi? Sen şimdi sen şimdi sen, sen şimdi nane yemedin mi sen ha? Sen, sen şimdi nane yemedin mi? Ne oldu? Üf çok pis. Oğlum bunun takım arkadaşı mı var? Ne lan böyle yapay zeka mı olur oğlum? Gel buraya gel buraya gel. Sen Nunchaku'dasın. Ben bundayım. Bak ne oldu? Hey, bak ne oldu bak. Bak ne oldu şimdi? Hadi Allah'tan zik. Hadi Allah'tan zik. Senin takım arkadaşın var değil mi? Yok lan benim takım arkadaşım şu. Ha kürek geldi. Lan kürek son dakika geldi be. Victory. Adam geldi resmen beleşin üzerine kondu. Şşt, abone oldun mu bakayım? Şşt, abone ol abone. Abone. Lan oğlum bir durun, bir şey anlatıyorum burada be. Koçum bak siz çok kaşınıyorsunuz ama hakikaten. Ben şimdi şunu alıyorum tamam mı? Alıyorum. Açıyorum ben modu direkt. Bak şimdi iyi izle bak. Oğlum benim adam bana niye vuruyor arkadaş? Bir gülüyor. Aha gülürsen abi olur işte. Güldün mü ne oldu? Aldın mı kapağı? Allah'ın ruh hastası. Adam beni indirdi benim adam ya. Böyle böyle takım arkadaşım olur. Allah'tan kazandı yani. Allah'tan kazandı yani. Kazanamasa nane yedik. Aa dur dur dur. Vallahi aldım.
Herkes aşağıda bakın. Bak hala bak. Dön indir lan. Lan oğlum bir çık. Allah Allah. Oğlum bir çıkın lan. Ha? Bak gitti gene bana vurdu ya. Gitti gene bana vurdu ya. Oğlum sorunlu musun sen? Hayır, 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 hayır. Vallahi çık, çık. Hadi lan, hadi lan, çık lan, çık. Vallahi çıktım, billahi çıktım. Koş, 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 koş. Takım arkadaşının ağzına diyeyim. Köpek bela niye vuruyorsun? Hop birinciliğe. Burada ne var? Güzel bir silah daha olsun. Al şeker, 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 şeker. Lan şeker attım. Hayır. Hayır, hayır, çık, çık, hayır, hayır. No, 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 no. No, no, no. Hayır senin gibi takım arkadaşın ben. Gel lan buraya. Aşağı. Şimdi. Bak bana da bak. Çünkü sürekli bana saldırıyor. Bir de gülüyor, bir de gülüyor. Allah'ın adını verdim ya. Allah'tan kazandı. Yoksa vallahi dalardım ben. Şşt, abone oldun mu bakayım? Bak sen işte bak abone olmuyorsun, like atmıyorsun. Sonra aha böyle tipler benim yanıma geliyor bak. Bak. Allah Allah. İşte benim haritam abi. Aa lan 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 kalk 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 kalk. Hayır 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 hayır. Yapay zekaya destek gelmiş hocam. Hayırlı olsun, geçmiş olsun. Kendime vurdum lan. Dur dur dur. Aa, oo, bizim yine bir koydu gitti.
Lan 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 yapay zekanı tüküreyim senin. Adamlar şova kalktı Rıza baba. Aha. Oba işte bu be. İşte bu be. Comeback zamanı lan, gidiyorum. Oba comeback geliyor mu? Şov yapıyoruz şu anda. Şov hadi bakayım. Edecek. Hadi be. Hadi be. Hadi be. Hayır ya. Kamikaze yapan yapay zeka mı olur lan? Bak işte bak. Bak abone olmadın bak. Like atmadın ne oldu şimdi? Bak ne oldu şimdi? Beğendin mi? Bak. Adamlar dövdü bizi. O zaman başka videolarda görüşmek üzere dileyelim. Abone ol, like at, yorum yap. Bir önceki video kartından izleyebilirsin. Başka linklerden abone olabilirsin. O zaman görüşmek üzere.